Sorumuz olacaktı. Özellikle dün Hakan Fidan'dan bir açıklama geldi Irak konusunda. Suriye'ye bakıp ders çıkarmalılar dedi. Suriye ayağı bittikten sonra e, Irak ayağı da var dedi. Nasıl değerlendirirsiniz bu konuşmayı?
E, tabii bu sürecin ilerlemesinde sıklıkla başta Hakan Fidan olmak üzere hükümet yetkililerinden yapılan açıklamalarda sürekli Suriye'nin beklendiği ifade edildi. Biraz önce grupta da ifade ettiğimiz gibi Suriye'de atılan adımlar e, ve otuz Ocak mütabakatının hayata geçmesiyle beraber e, süreç çok ciddi bir biçimde hafifledi. Biz hafiflemiş olan bu süreçte e, yol alınması gerektiğini düşünüyoruz. Bu haftadan itibaren Türkiye'nin temel gündemi ve temel konusunun e, komisyonun çalışmaları ve yeni atılacak somut adımların olmasını beklerken e, Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu bu açıklamayı son derece talihsiz buluyoruz. Adeta e, haritadan bakarcasına yeni e, arızalar nasıl yaratılabilir, yeni yokuşlar nasıl üretilebilir diye bakılıyor. Yaptığı bu açıklamayı bu sürecin ruhuna uygun olarak görmüyoruz. Biz bölgesel düzeyde barışın ilerlemesi için daha yapıcı adımların atılmasını e, beklemekteyiz.
Efendim, İmralı heyetinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşmesi söz konusuydu. Bir randevu talebinde bulunuldu mu? Netleşen bir tarih var mı efendim?
E, heyetimizin programında Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşme var. E, fakat bunun ne zaman e, gerçekleşeceğine dair henüz e, bir bilgimiz yok. Bununla ilgili bir gelişme oldukça heyetimiz e, ve parti sözcülerimiz bunları sizlerle paylaşacaklar.
Resmi talepte bulundunuz mu efendim? Randevu için resmi talepte bulunuldu mu?
Resmi talepte henüz bulunulmadı ama bir görüşme e, talebinin olduğu zaten herkesçe biliniyor. Basın da bunu defalarca yazdı. E, bunu gerçekleştiği zaman sizlerle tarihini paylaşacağız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Emeklerinize sağlık.